Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte Paint the Town Red'in ilk bölümündeyiz. Hocam Paint the Town Red, ben size şöyle bir videosu söyleyeyim. Şimdi şu an hapishanedeyiz. Tabi bunun farklı farklı modları oluyor. Şu anda bir hapishanedeyiz. Hapishane ne lan? <laughs> Şu an <laughs> bir hapishanedeyiz. Ve burada birkaç 90 küsür bir bot var işte. Bunların hepsini döve döve çıkmışız hocam bunlara. Savaşacağız değil mi lan? Senin bu burnunu kıracağım, burnunu. Gerizekalı bana bakma öyle, dudağa bak. Senin kafana böyle iyi yapacağım, kafana kıracağım seni gerizekalı. Şimdi hocam şimdi ilk önce etrafı keşfedelim. Evet hocam şimdi şöyle bir adam ne yapıyorsun lan? Lan camış. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum demesene camış. O ama ya kesin var sen bir bok yemişsin gelmişsin oraya gerizekalı döv lan, ben umurumda bir ah, top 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 buldum. Top buldum. Top buldum. Basket alabilir miyim sence? Bak bak basket, hazır mısın? Üçlük. Oo güm. Ana gel buraya. Gidiyor gidiyor. Lan dur, ağırlık değil ağırlık değil. Aa basket. Sakın. He. Atıyorum. Hop güm. Attım mı? Lan bu dur, gitme gitme gitme. Çık lan. Aa burada ağır abiler var. Ne bakıyorsun lan? Oğlum lan niye böyle lan? <laughs> Tiplere bak. Allah Allah manyak mı ne bunlar ya? Aha banyolar. Banyolar. Ne yapıyorsun lan, sigaranı şu. Lan baba. Baba ne yapıyorsun lan burada? Lan salak. <laughs> Çıkarttım. Salak ne yapıyorsun? Suyunu kapattım. Dur suyunu kapatacağım. Kapat suyunu bunun. Lan ne yapıyorsun? Ana. Lan kızdı. Oğlum lan ne yaptın? Bir tane su kapattım. Olurum böyle bir şey ya. Oğlum bir su kapattım lan. Çık git lan. Camış. Lan bir su kapattım alt tarafı ya. Allah Allah lan. Abicim git, git lan. Lan git lan buradan. Çık git lan. Lan dur dur dedim. Kafana vurma. Lan alt tarafı su kapattık lan. Allah Allah gerizekalı. Çık lan. Oo lan dur dur dur. Dur lan çok kalabalık lan çok. Lan banyodan çıksana da lan, ne yapıyorsunuz burada? Ben gidiyorum. Oho oğlum adama ne yapıyorsunuz? Lan adama elektroşok veriyorlar. Çık lan. Oho kafasına geçirdim. Çık lan. Oğlum elektroşokum var, kafanıza vururum bak gerizekalı çık lan. Oğlum çok oyun var ya aşırı gaza getiriyor. Çık lan. Çık lan. Aha ulti açıldı, ulti şok wave açıldı. Oğlum bekleyin lan, kafanıza atacağım bunu. 32 kilo lan bu. Allah oğlum attım kafana. Al bunu. Al bunu. Öl lan. Öldürdüm. Git lan buradan. Camış. Camış git buradan. Lan. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Koydu bu koydu bu koydu bu. Oğlum o ne? Satır ver satır satır satır. Aa camış. Gün gelir devran döner. Horoz ne? <laughs> Git lan buradan git git çekil. O nasıldı o? O söz nasıldı? Ya adabra kadabra. İşte böyle olur. Bir daha geldi. Adabra kadabra vol 2. Allah adam var ya üstüme uçurlandı, bir vuruyordu kafama. Allah eleman var ya telik bire. Burası ne? Burada ne var lan?
Aha adama bak lan. Ne yapıyor lan burada bunlar? Öküzlere bak. Lan aa, lan bir çık git lan, bir şey bakıyorsun ya. Bir şey mi yaptım lan ben sana? Allah Allah, bir yere bakıyorsun. Defol git lan. Oğlum kellen gözüküyor. Kemiğin gözüküyor. Gel kemiğin gözüküyor. Aptal ölsen artık. Ver bunu. Senin kafana. Çık çık çık. Öl lan. Öl lan. Öl. Öl lan. Öl öl öl. Lan ölsene. Kafasında bir şey var. Dur. Kask var bunda. Kask var. Aa orada buton var lan. Orada buton var. Çok kalabalık. Çık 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 çık. Çıkın. Oğlum ki mızrak bul. Ne var burada? Onun bir şey yokmuş. Burada ne var? Burada bir şey yok. Ananı babanı. Altıma oğlum mal mısın sen gerizekalı? Lan doldurdum doldurdum şu an altım doldu yemin ediyorum bak dolu şu anda ya. Akıyor parçadan akıyor parçadan parçadan ya. Dur bakayım buna basam işte ne oluyor? Ananı satayım Allah. Baba git. Uf, bir de koydum lan. Burnu kırıldı burnu. Allah bunu. Allah oğlum bana vursa var ya senin kafana yumruk atarım yumruk. Oğlum bana yumruk geçmez ki. Şu an adam gıdıklıyorum biliyor musunuz? Adam bir şey olmuyor. Sadece gıdıklanıyor. Sakın. Al bunu. Uf. Oturdu. Oturdu. Al. Adam etki ama. Lan bir çıkın lan çıkın çıkın. Masa. Vurma. İyi vurma. Ben bekle. Öküz. Çamaşır vurur mu lan? İsterim lan ben de. Sen var ya sıçtın. Bak seni sıçtın bacağına sen bittin. Sen çok gıcık oldum sana ya. Sen gerizekalısın. Bana niye yapıyorsun ki? Şiş var adamın önünde. Lan adamın elinde şiş var ya. Nereye gidiyorsun gerizekalı? Tamam lan. O elini kaldırma babacana çarma. Ne çıktın lan bana kaldırıyorsun ha? Kulağına sokarım. Kulağına. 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 Kulağına sokarım. Oo, tamam sen benim dostumsun demek ha. Oo. Demek ben seninle şeyim. Hasımlıyım ha. Al. Oğlum satayım lan. Hı? Hı? Ne kafanı? 8 kilo. 8 kilo. Akıllı ol. Basketbol topu. Gelin lan buraya. Basketbol. Adabra kadabra. Bir tane geldi. Oğlum bu hasar vermiyor. Allah bırak kadabra. Çık git lan. Bunu ver. Hı. Geber. Şimdi oğlum çıkın buradan. Çıkın ben de geçeyim. Çık. Kaçtım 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 kaçtım. Aha mutfakta bir şey vardır. İlla ki mutfakta bir şey vardır. Zıplaya zıplaya ban yapıyoruz. Vallahi bu da ban yapıyorum ya. Aha kaynar su. Kaynar suyu kafana geçirdim mi? Al bunu. Gerizekalı kafa. Tefal tafa. Gel buraya. Tefal. Gel lan buraya. Oğlum bir çıktım. Sen. Hop güm. Aldım bunu kafana gömçürürüm. Kafana gömçürürüm lan. Kırıldı parça kırıldı. Ne aldım? Al bunu. Of. İyi oturdu. Geliyorum. Hop bum. Öldü bu. Yani çık lan. Çık lan buradan. Aha bak. Allahu Ekber onu. <laughs> Herkes uçtu herkes. Oğlum tavaya kanlar başka çıktı git lan buradan öküz. Ha, öyle kalsın git spor yap. Al bunu, bunu spor kullan. Kaldı bunu. Adamın beyni patladı. Anam bir çıkın lan bir çıkın.
Oğlum öküz. Ne haber? Aha. Portakal. Portakal orada kal. Orada kal. Adamın kolu koptu lan. <laughs> Oğlum portakal bana mı? Portakal gücü. Allah. Oğlum adam öldü portakalla. Nasıl oldu ki bu? Lan çamış. Bana öyle yapma. Ver bunu. Elma. Portakal bakayım. Adamın kalkanı var Rıza baba. Bakayım. Ulan bunu uf vurdum. Oo öldürdüm. Kalkanım var artık. Kalkanım var. Kalkanım var. Ama ben kalkanı sevmiyorum ya. Çok yer kaplıyor. Çık git lan. Al bunu satayım. Ay, ne oldu? Adam geldi. Al bunu kafana. Uf. Kolum koptu senin de. Ben vurayım da ne olur olmaz. Bak bunu kulağına. Bunda ne var? Burası çıkış mı? Oğlum onun ki babanın ki çık lan, ben gidiyorum. Ben vallahi yukarı gidiyorum. Ne var burada? Lan ne yapıyorsun? Dur dur dur, bu büyük adam, bu büyük abiye, büyük abiye, bu abiye vuracağım. Çık git lan. Lan ölsene çamış. Vuruyorum vuruyorum. Kafana kafana kafana. Abi o abinin var, içinden geçtim. O abinin bacağına sıçtım şimdi, izleyin. Bana sıçtım bacağına. Lan çamış. Aa bundan açabiliyor muyum? Bakayım bir. Vallahi açtım. Açtım mı? Allah geliyor. Ayı olayı geliyor. Lan çık git. Oğlum defolun gidin lan buradan. Öküzler. Oo sen kimsin? Nerede palayla geliyor? Oğlum defol git lan buradan. Lan lan ki oha camış. Öyle vurulur mu lan sana? Pompalı. Git sakın gelme. Sakın. Kaç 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 kaç. Ayı geliyor. Ayı geldi, ayı geldi. Abi geldi, vallahi abi geldi. Abi. Abi yapmasana, ben sana bir şey yapmadım. Benim ağzına sıçarım ha. Uf, öldü mü lan? Oğlum adamı var ya tek kurşun. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Sana gel lan. Sen al lan bunu. Uy, ne oldu lan? Patladın beynin. Gerizekalı. Sakın. Evet, baba şunları şöyle ortaya güm. Onu da aldı mı? Çıkın sakın vurma sakın. Sakın. Hop güm. Kafana. Oğlum bunu şeyi verdi. Samuray kılıcı ne? Maçete maçete samuray kılıcı ne alaka? Ver bunu. Aa, kabzayla vururuz. O da iş yapar. Gel lan buraya. Oğlum kafana kulağını patlatırma. Çık git lan. Oyun var ya aşırı kafa gidiyor. Sakın vurma. Bu ne? Bu ne? Lan açamadım şeyi açamadım. Heh. Berserk. Onunu. Oo geliyorum. Tek yumruk. Oğlum geliyorum lan siz kime? Adamla pala var lan lan. Maçete maçete pala samuray kılıcı. Oy tek yumruk. Oo tek yumruk. Çık çık çık. O dişleri o dişleri vampir misin?
Kafana oğlum et lan. Etim var. Lan. Alayım bunu. Oha oha, ne oluyor lan? Ölün lan. Ölün lan. Ölün lan. Oo, aldım. Vallahi aldım. Oğlum siz kim şekil yaptınız hayatına, kafanıza ya kafanızı keserim sizi, kafanızı. Allah hepsi keserim, nasıl kimsiniz oğlum? Nasıl kimsiniz? Dur dur, sakın sakın vurma. Sakın sakın. Çıktım vallahi, çıktım, parkur yaptım. <laughs> Var mı burada? Sabun. Sabun çok iş yapar. Sabun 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 sabun. Sabun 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 sabun. Sabun. Bir şey yapmadı. Bu ne işe yaramadı ya? Adamı rahat bıraksana. Adamı rahat bıraksana. Uf. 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 Çık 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 çık. Oğlum ne yapacağım, ne yapacağım? Dur sakın vurma. Hocam çok az kaldı, az kaldı. Bak vallahi az kaldı. Hoppala. Hoppala. Uuu lan tövbe tövbe tövbe, ne yapıyorsun lan? Camış mısın lan sen? Oğlum o yapılmaz bak, ayıp lan o. Sen bir eri git buradan. Git lan. Defol git lan. Defol git lan. Of of of. Nasıl canım? Camışlara bak. Burası boş mu? Boş mu? Lan suyu kapatın suyu. Aptallar şu suyu kapatın ya. Sabun alayım aşağı. Dur bakayım. Ben burada tasarruf etmeye çalışıyorum. Siz ne yapıyorsunuz ya? Lan şunu kafanıza çık lan. Allah Allah. Şurada bir şey yapıyoruz ya. Suyu kapatsanız oğlum, manyak mısınız ya? Fatura geliyor fatura. Lan defol git, zam geldi bak zaten. Çık git lan. Aa geldi, bu da geldi. Gerizekalı git lan. <laughs> Oğlum var mısın sen? Oğlum, oğlum. Oğlum kafana vururum. Yumruğu yumruk değil bu. Al bunu. <laughs> Kapat şunları. Kim açıyor bunları? Oynamayın lan suyla. Öküzler. Ya bunları kapat bunu. Söylüyorum lan. Oğlum tövbe oğlum. Lan hasta mısın lan? Öyle gelinir mi? Öküz. Kapat bunu da. Heh, oh. Kapat bunu da. Fatura geliyor. Fatura zam geldi ya. Heh, tamam. Şu suları kapatın abicim. Zor bir şey değil ya. Oh bak korktum yine. Allah oğlum adamı devirdim. Öl. Öl. Öldürdüm. Sen de öl. Ne vermeyin 9 yaşıyor 9 kişi. Lan bunlar nereden geldi? Yok bir şey. Aa çok var. Allahu Ekber, vurdum kafana. Kafana. Aha. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Nerede kaldılar? Oo. Oo. Aldım. Palam var, palam palam. O adam ölmedi bu arada. Oo, sakın sakın. Öküz. Oğlum bekle lan. Oo, geldim. Oo. Oo. Aha. Lan ne bu, ne bu? Bunun filmi vardı. Bunun filmi vardı. Adam böyle yapıyordu. Ölüyor insanlar. Oo, güm. Öldün. Öldün. Boom. Oğlum çok havalı lan. <laughs> Aşırı havalı bir şey bu arada. Bitsin. Bit. Lan adam kalmadı. Adam bitti bitti. Adam bitti bitti. Heh sonunda. Oğlum şuraya bak lan. Pandamli.
Kan damlıyor buradan. Oğlum öküz gibi savaş döndü var ya, her yer kan oldu ama hayatta kalan bir tek ben oldum, değil mi? İşte böyle gidersin. Oğlum çok güzel savaştık lan. Ama var ya, yemin ediyorum oyun öyle bir oyun ki yani çok gaza geliyorsunuz. Vallahi çok gaza geliyorsunuz. Çıkalım bakalım. 10 10 73 kill 73. Ne bu? Ha, 73'te 73. <laughs> Benim matematik bilgisi. Oğlum ne kadar güzeldi ya. Yani eğer bunun böyle devamlı gelmesini falan istiyorsanız böyle bir like atarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Vallahi çok güzeldi, ben çok eğlendim. Ben çok eğlendim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.